<laughs> Anam! Abo! <laughs> Anam gördü. Anam! Hayır gördüm Rod'u. Merhaba arkadaşlar.
Seyyid Kaçmaz.
Bu oyun kaçmaz. Ne oynuyoruz kızım?
Ice Scream dört oynuyor.
Arkadaşlar Ice Scream dört çıktı.
Bak orada dört var.
Biz de hemen başına geçtik. Şimdi oyunumuza geçeceğiz. Hiç bekletmeden geçelim mi? Hadi başlayalım. Bas bakayım. Birazcık sıkıntılı. Anam fabrikaya giriyoruz. Başladı. Aynı fabrika, evet. Bak gördün mü? Dört tane orada şey var. Pembe yer var. Sihirli iksirlerin yapıldığı yer.
O,
Balon gibi şişiyor çocuklar.
onu yerse şişmanlar ama.
Aynen kızım. Rod'un gizli formülü. Allah Yusra, gerçekten orijinal oyuna mı giriyoruz şimdi?
Evet.
Ay biraz heyecan bastı beni. Devam et canım. İçeri girdi bak, kornetlerden koymuş yukarılara külahları. Aha. Kesin çocuk var. Aynen kesin çocuk var. Evet. Aynen. Çünkü zaten bunu izlemiştik arkadaşlar normal trailerında.
Şimdi bunun değişiki.
Çocukları yakaladı. Ana.
Bunun değişiki.
Kızım tam üç tane arkadaşımızı yakaladı. Bizle beraber dört tane olması lazım. Yani üç kişi daha kurtaracağız. Biz kendimizi kurtaracağız. Bir de üç kişi daha kurtaracağız. Bak şimdi. Sizleri dondurmaya çevireceğim. Küçük çocuklar burada oturun bekle bak. üç. Bu sen misin diyor. Zaten sen bir türlü bize inandıramadık sorduğun sorularla Ice Scream üçte.
Dört.
<laughs> Nasıl gülüyor? Eee kaçış yok gençler buradan. Hepiniz bana aitsiniz diyor. <laughs> Çok tatlı gülmüyor mu?
Çok iğrenç.
Ben çok beğeniyorum bunu bak. <laughs> Hep gülüyor ya. Yusra bir ısırık almışlar bak yukarıdan. Gördün mü kafasını şurasından? Hev demişler. Allah, başlıyoruz başlıyoruz. Sakın bir yere gideyim demeyin. Küçük adamlarım var benim burada diyor. Ne oluyor? Yusra bu ne? Hayır ya olamaz. Yusruş bak bak karşı. Ne yapacağız şimdi burada? Anam çocuğa bak sallanıyor orada.
Açsana.
Kızım al açıyorum. Gitti bak buradan.
Ver.
Aa kapıyı açmaya gel bak bak hemen geliyor. Sen kapıyı açarsın seni burada elektrik çarparım diyor. Bunlar elektrik çarpıyordu videoda. Aa dur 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 dur. Aha. Aha. Ver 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 ver. Bak ne olduğuna bakıyor. Robot mu ya? Gerçek değil herhalde. Şunu aç.
Aa bir sürü, bir süremiz var bizim.
Açılmıyor. Aha açtı.
Bak.
Dur dur çık.
Yusra baksana çocuklara, patlayacaklar. Hepsi orada kalmış bak. Aha. Bu görünce ne yapıyor merak ediyor musun? Gidiyorum yanına bak. Anam! Anam yanıma geliyormuş ya. Ben ne bileyim böyle olacağını. Kaç. Aç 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 aç. Nereye gittik? Of of of. Nerede nerede? Aa şey girdi. Yusra. Biz de şişmanız kızım. Balon gibiyiz. Bu ne ya? <laughs> Güvenliğe bakar mısın? Security. Abi bu adamı da şişmanlatıp kapıya koymuşsun. Ayağa kalkıyorum.
Görmüyor.
Yusra. Rod'a alarm verdi kızım o. Bu ne? Şunun yanına gideyim mi? Abo! <laughs> Tokadı bastığı gibi yere yapıştırdı bizi Yusra. Ne oldu öyle ya? Bu ne böyle? <laughs> Küçük robotlar, dev robotlar kapıların önünde neler bunlar böyle? Aha. Nasıl çıkacağız şimdi buradan? Ay geldik burada. Rod'un eline düştük bak. Buna basınca çıkıyor. Şu yanlamanda bir yerde bir şey olması lazım kızım. Aha. Aha. Yusra bak. Gördün mü? Anahtarı koymuş dibimize. Aç şu kapıyı canım.
Baba açık buradan.
Açtım kızım, çıkıyorum şu an. Hadi bebeğim kaldır artık havaya. Biz de kaçalım buradan. Tamam yeter artık. Şimdi oynuyoruz tamam mı? Şimdi gidiyoruz. Yusra buna dokunmak yok kızım. Buna dokunmak yok. Aç şu kapıyı. Korkudan hareket edemiyorum. Şu kapıyı kapatabilir miyim? Kapattık. Ay gelmese biri bari. Ayağa kalk. Aa burada bir şey var. Aa bu ne?
Bu ne?
Ha bununla bir yerleri açacağız. Şey söküyor bu.
Ne sıkıyor?
Kızım civata vida söküyor bu. Bu ne? Abi ne olur kimse gelmesin. Vallahi var ya. Oy oy oy.
O orada.
Şurada ne var? Anam gördü. Anam. Ay kaçamadım. Kaçamadım. Alarmı verdi. Eyvahlar olsun. Nereye gideceğiz şimdi? Rod geliyor bunlar çağırınca ya. Rod'a bakalım kızım. Rod'a burada da bir yer var.
Ona oh anne.
Bir dakika bu nereye gidiyor? Ha bu buraya çıkıyor. Gördün mü? Ya kafam bir karıştı arkadaşım. Ofise gireceğiz de. Rod buradaysa var ya Yusra. İşimiz bitti kızım. Hayır gördüm Rod'u. Sakın elektrik çarpma. Sakın. Nereden çıkacağız? Aa!
Verdi, verdi, verdi. <laughs> Buzu verdi bize kızım. Eyvallah olsun. Kaldık ya. Son bir hakkı kaldı diyor. Abi diğer kafese attı ya. Çocuk iyice şişmanladı. Kafese de girmeyecek yakında. Odaya kapatacaklar bizi. <laughs> Şişmanlıyor her buz verdiğinde. Evet başladık. Şimdi nereden çıkacağız? Hadi bakalım. Ayvayı yedik. Gel canım bak bir şey söyleyeyim mi? Bunların bunda mı anahtar var acaba? Nereden çıkacağız bu sefer? Yanaş canım yanaş. Bir şey var mı sende?
Eldiyor.
Aha! Oo buldum, gördün mü? Şunu hemen açalım. O gidecek. Ha, o kalemle açıyoruz onu. Tamam canım, çıktık buradan. Son hakkımız kaldı. Çıktım. Şimdi bundan kaçacağız. Hızlı bir şekilde. Görmeden girdik girdik. Alarmı verdi mi? Verdi. Eyvahlar olsun. Ebo. Kaçtık kaçtık. Yere çömelerek gitmek istiyorum. Aha aha. Buralar alt üst olmuş.
Yere çömelince daha hızlı gidiyor.
Bir şey diyeceğim. Bu bomba ne işe yarıyor? Şuraya koymak istiyorum. Oo İsra, patlayıcı bu. Alalım bundan. Kızım üç tane bombayı aldık. Şimdi birini de buraya koyayım. Rod gel gelirse ne oluyor acaba? Bu ne yapıyor ona? Şimdi şu ofisin içine gireceğiz. Aha! Allah, bomba kur.
Kay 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 kay.
Bomba kur. Ne olacak? Ne olacak? Ah! <laughs> Rod'u gördüm mü, havaya uçtu. <laughs> Çok süperdi ya. Küçük bıcırık geliyor bak, bıcırık. Burada ne varmış? Rod var ya, felç geçirdi İsra'yı. <laughs> Yere yapıştı babada. <laughs> Çok güzel olmadı mı?
Oy buraya saklanalım bence, görmesin bizi.
Burada ne var?
Hemen burada.
Burada ne varmış bakalım? Burada bir şey yok. Aa bu ne? Dondurma.
Dondurma yesene.
Bunu ne yapacağız?
Ana ver be, al be.
Ne oluyor ya?
Al bir dondurmayı.
Ay küçücük geliyor. Tamam, ondan bir şey olmaz.
Neden bu kadar karanlık yapmış ya?
Kızım birazcık gerilimli olacak diye. Burada ne var? Burada bir şey yok. Burada? Buradan bir şey ver bize.
Dondurmayı alsana.
Kızım dondurmayı alacağım da. O dondurmalardan etrafta bir iki tane daha gördüm ben.
Al.
Şu. Abicim bu ne ya?
Alsana. Kapı kapı.
Kapı açıldı. Neyse aşağı inelim. Abo! Ay nereye geliyorsun? Rod gel buraya adamım, havaya uçmaya hazır mısın? Bir, iki, üç uzay. <laughs> Seni Rod var ya, ezerim ezerim canım benim, duydun mu? Yerlerde sürüklerim seni bak, al sana.
Ben de onu gerçek da yerlerde sürüklüyordum.
<laughs> Şşt, akıllı ol ya. Allah sinir etti beni ya.
Ateş edip.
Şimdi kızım aşağı gidelim bakalım, bu odaya girebiliyoruz mu? Aman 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 yarabbim. Buna hiç dokunmuyoruz arkadaşlar. Bundan uzak duruyoruz. Sakat bir canlı. Geliyor Rod. Arkamızda mı? Bomba da bir tane kaldı. Aşağı gidelim. Bakalım şuradan.
Burada ne? Aa, arabayı tamir edip buradan kaçacağız mı acaba?
Evet.
Bakayım, arabaya girilmiyor ki. Baksana arabayı kaldırmış kızım. Ha bu ne? Vay bak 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 bak. Çık bakayım yukarı ne varmış. Nerelere gidiyoruz? Fabrika ne kadar büyükmüş. Aa bak.
Oo.
He, şu alet lazım Yusra. Aleti alalım.
Jata diyorsun.
Ne?
Bir jata.
O vardı ya. Ne olur burada çıkmasın üstümüze karşı gelmesin bizim. Bak buradaydı. Burada mı acaba? Onu burada yere çarpmıştık Yusroş. Tek hakkımız kaldı. Ey patron gel buraya diyor.
Gördü.
Gel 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 gel. Uçacak şimdi havaya bak. <laughs> Çok iyi değil mi?
Dört tanesi öldü.
Şurada anahtar var, onu alalım. Şurada anahtar vardı.
E dondurmayı alsana.
Dur dur kızım. Abo! Biz ama cıvatı sökmek için alet almaya gelmiştik. Rod bizi perişan etti. Atıyor bizi artık, odaya atıyor. Bu çocuk dedi kilitledim kilitledim uslanmadı dedi. Ben dedi bunu odaya atıyorum. Oo harbiden odaya atıyormuş Yusra. Yusra harbiden odaya gitti kızım. Artık daha ne oynayabiliriz ne bir şey yapabiliriz. Bittik. Game over.
Oyun bitti.
Arkadaşlar tabii ki bu bir küçük bir incelemeydi. Bundan sonraki bölümlerde çok düzgün ve muntazam bir şekilde oynayacağız. Videoyu beğendiyseniz yorumlara yazın. Eksik bilmediğimiz, yanlış yaptığımız şeyler varsa onları da yorumlara yazın. Yorumlarınızı ve beğenilerinizi mutlaka bekliyoruz. Yeni gelen videolardan haberdar olmak için ne yapalım kızım?
Ben bana olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.